Q'ya O geldi.
Geldi.
Şu bizden değil mi zaten?
Tamam şu bizden aynen bizden. bizden.
Tamam hadi.
Başlatıyorum.
Başlat.
İlk ben çiziyorum. Oley.
<laughs> Kendin kurdun.
Şey.
Buraya mı cevaplıyorduk?
Abi yavaş abi sakin ol.
Ne lan bu?
Hehe tek.
Ne?
Tuvalet kağıdı mı?
Basit.
Dur söylemeyin öyle.
Hayda niye söylüyorsunuz? Evet arkadaşlar.
Ya o mu ya?
Ya mal.
Ay, burada yazıyor.
Götünü siliyor musun onunla?
Ya al şöyle kare çizeyim işte size ya.
Ormana mı sıçtın?
Ama yani mantıklı aslında. Toparlamak için.
Tuvalet.
Al hatta şunu çizeyim abi. Şöyle şey olur ya.
Ha.
O ne ya?
Onu çizeceğim başta.
Keşke çizmeseydin.
<laughs>
Ay.
<laughs> Burçay sikim tepkisi verdi sadece. Üf Burçay sen çiziyorsun ha.
Aa, Burç abinin profilindeki kendisi miydi?
Evet.
Ben Draven sandım.
Aa şey.
Bam.
Tek.
Azrail, Azrail.
Azrail.
Oğlum spoiler vermeyin bak.
Tırpan.
Bir de ikna etmek için 3 kere
Çapa çapa çapa.
Çapa.
Lan kancı oğlum ne salak herif.
Bak zaten ikna etmeye çalışıyor. 3-4 kere yazıyor.
Kanca yazdı.
Aa buldum.
Oğlum söylemesene Rayla salak mısın? Orak diyor ya.
Aa pardon pardon.
Ya bu nasıl bir noobluktur ya. Bir de birinci.
Oğlum yanlış mı çizdik? Doğru değil mi?
Doğru.
Allah
Doğru abi.
O çizim yaptı ya abi, ondan
Dışarıdan söylemeyin oğlum. İçinizden yapın yani. Aha geldi.
Ki.
Görelim bakalım endüstri mühendisini.
Hemen bir twitch.tv Elraen kanalına bir giriş yap. Oo Hamsi.
<laughs> Bu ne abi?
Vay be, 4 senelik üniversitenin.
Vay be, Baya güzel tasarım ha nereden baksan.
<laughs>
Başyapıt yazıyor.
Başyapıt.
Başyapıt.
Boşuna okumadık.
Boşuna
Kraker.
Hadi Koreli. Yargıla.
Kimde?
Dur Kordi yapıyorsa abi felsefe.
Ya ne alakası var?
Bilgi.
Kim bildi lan?
Ben.
Ne yaptın lan?
Ya abi bunlar bu oyunu çok oynamış.
Oğlum bu ne?
Sinir oluyorum ben ya.
Gerizekalı öyle mi çizilir o? Salak.
Ya ne?
Abi çıkanları ezberliyorlar. O yüzden sevmiyorum bu oyunu.
Abi bence yeterince net.
Dinozor çizdi amına.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Ben bayağı taş devri falan yazdım çünkü.
Dinozor yazdım, mağara yazdım, ne ararsan var.
Evet Melisa döktür bakalım. Abi de nalı tamamlamadan
Melisa, sen ne okumuştun?
Abi ben temel noktalara dem vurdum sadece.
Boş ver. Ya ben bunu nasıl çizeceğim?
Ulan her şeyi yazdık amına. Ne bununla alakalı bir şey. Hayır yazmak yasak.
Yazı yasak, yazı yasak. Sakın.
Orada yazı gibi karalama yap, yazı olduğunu anlarız sadece.
Türkçe ne abi, Türkçe yaz.
Dur, aha dur bir dakika, aklıma bir şey geldi.
Şimdi köpek möpek çıkacak. Kafayı yiyeceğiz burada.
Bunu da çizim. Başka.
Melisa ne yapıyorsun?
<laughs> Başka. Bir de şey diyor. Başka.
Ama.
Başka.
Düşün.
Çok iyi de başka.
<laughs> Basit düşün, basit.
<laughs> Tatlı bir güneş koyalım. Gülen.
Ya ne?
Ya siktir git ya. Sen ne yapıyorsun oğlum?
Hile.
Ediyorum.
Yüksek ihtimal bir ibneliğini biliyor. 2 lira
Hayır. Anlatacağım abi. Anlatacağım.
Kül tablosu ne amına koyayım? Tablo ne tablo?
Çizeceğin şeye bu arada Melisa.
Abi ne?
Abi tek attım.
Ben
Abi şeyden anladım. Sol üstte inek çizmeye başladı. Bardak da var. Doğal olarak meme ayran.
Siktirin gidin. Chatte yazmış biri ayran diye.
Oğlum bak, sütten yoğurt, yoğurttan da ayran abi.
Biliyorsunuz amına
Direkt öyle bağlantı kurdum.
Ya tabii canım, kesin öyledir ya.
Hiç üçgen inek görmedim arkadaşlar.
Şu oyuna ne zaman girsem sinirim bozuluyor.
Niye dalga geçiyorsun?
Bu ne ama?
Öyle
Oy dört dörtlük çizdi de o değil.
Lan dur tıklamamışım.
Ona benziyor bu.
La işte onlardan hangisi acaba?
Ya niye şey yapıyorsun? Aa. <laughs> Sanki hiç kimse anlamamış gibi de.
Hangisi hangisiydi bilmiyorum ki.
Alttaki de eşi.
Ya Allah'ım ya, klavye İngilizce benim. Sümüklü böcek ya.
<laughs> Hadi Sting yardır. Hadi site giremedik. Ay, sinirim bozuldu.
Oo bu şey.
O ne lan?
Bu şey diyor. İki tane çizgiye bir şey diyor ya.
Hayda.
Ne lan bu?
Abi nasıl bilirsin?
Özelden yazdı. Yemin ediyorum özelden.
Ne özelden yazacak amına koyayım? Çok Ya siktir git chat'e nasıl bakayım daha chatten millet
Chat'e bakıyor ya.
Oğlum neyini bildin?
Yayın... <laughs> Ya amcık daha yayına gitmedi daha yaptığım şey yazdığım şey nasıl chatte amına koyayım?
Nasıl bilirsin?
Chatten bakıyor ya.
Ya Allah Allah.
Ya
Sting bir yerde durdu.
Kapat yayını kapat öyle oyna. <laughs>
Yemin ediyorum yazmadım. Nasıl yazayım oğlum o kadar hızlı?
Adam sen bir de köprücüsün lan düz mantık çizdi herif.
Ben nasıl bilemedim bunu?
Hayır iki çizgi çizdin. Nasıl köprüyü bildin?
<laughs> Tamam abi köprü yani.
Hayır.
<laughs> Tabii abi. Bu da şey değil mi? Lokomotif.
Renklere değer veren birisi çiziyorsun.
Renklere değer veren birisi.
Şey neydi şey?
Irgat.
Rast.
Yazan var ya.
Amına.
Ya bu kim?
Ha okey.
Ha 2 saattir onu düşünüyorum. 2 saattir onu düşünüyorum ya.
Yine çete bakıldı, ben itiraz ettim.
<laughs> Amına kodumun çocuğu.
<laughs> Amına koyayım çocuğu yazmış.
Korucu Van'da. Oo.
Bu ne ya?
Vandal.
Oduncu abi.
Ah, ben mi çiziyorum? Oo. Gel bakalım. Şaheser yaratalım.
<laughs> Amına kodumun çocuğu diyen çok yaklaştı.
Abi klavye yeni.
Ne lan bu?
Ne?
Lan nasıl?
Ne oluyor abi?
Böyle şeyler kolay aga. Bana bunlarla geleceksiniz.
Ha,
Yazdım amına koyayım lan.
<laughs>
Ya kiripi yazmışım ya. İyi koymuşum arasına.
<laughs> Kipi.
Allah belası.
KP.
Kiripi.
Burç abi çok Draven'a benzemiyor.
Wolverine.
Neye benziyorum lan?
Birisi açıldı yazdı bana özelden.
Fotoğrafında.
Aa.
Aa.
Niye kaybettim lan?
Hadi herkes sırasını restlesin ona gelene kadar hadi.
Oldu amına koyayım.
<laughs> Ya.
Evet şimdi endüstri mühendisini.
Hazır mısınız?
Abi tablet kullanmıyorsun değil mi?
Süre çok hızlı geçince şey yapamazsın abi. Heh.
Ay. Hemen basmam gerekiyormuş, ben bilemedim.
<laughs> Yanlış anlamayın.
Tövbe.
Balık.
Ay dur.
Oo.
Abi ne oluyor?
Dur lan dur.
Çok yakın.
Tamamen.
Lan ne amına koyayım?
Abi tamam bu okeydi ama.
Ya yazamıyorum amınım. Türkçem yetmiyor. O ne olduğunu biliyorum da.
<laughs> Nasıl lan amına?
Çok yakın deyip diyor.
Ya ben Tamam, her şeyini yazdım ya.
Oradan yürüyeceğiz. Evet, ben de öyle yazdım.
Ya ıı.
Rane hepsini yazma, hepsini yazma Rane. Sadece şey.
<laughs> At yazıyor değil mi sadece?
Ha, şimdi anladım.
Sosisli sandviç yazdım, sandviç yazdım,
Ben de onu yazıyorum.
Ben de
sandviç yazdım amına koyayım.
Sandviç.
sosisli yazdım.
Sadece sosismiş ya.
Ben diyorum hatam bende. Türkçem yetmiyor herhalde sandviç yazmaya.
Tamam, Kordi'ye geldi.
Abi senin yayından bakıp Holmes'un chatine yazıyorlar. İşte.
Felsefe, psikoloji, edebiyat.
Oo.
Ya aga dur dur.
Oda.
Ben bu işi çok çok kolay halledeceğim de. O yüzden biraz rahat rahat yazıyorum.
Öyleyse varım. Stüdyo.
Kolaydı. GG. Oğlum çok hızlıyım ya. Mükemmel. Hadi yazsanıza.
Nasıl ya?
Abi ne bu?
Bu arada o değil Kordi.
Evet bu o değil bu arada. Cahil misin?
Tamam işte. Kardeşim buradan yürüyeceksiniz. 3-4 kelime sallayınca tutuyoruz.
<laughs> Uzaylı.
Bir saniye ya, neymiş Allah aşkına, neymiş bir dakika.
Hayır yaz.
Lamba mı?
Puanım gidiyor.
Tavanda olmaz o.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Lamba mı?
Sağ olun.
<laughs>
Eyvallah.
Evet.
Hileydi bu arada. Ben saymıyorum bunu da.
Easy. Chat.
Bu arada net hile.
Ayrana chatten baktın.
Köprü %100 hileydi abi. Köprünün
Evet.
Şerefsizim.
olma ihtimali.
Tek tek hile yaptım. O da zaten puan düş bir şey olmuyor.
Bak.
Ayran. Geri kalanın hepsi bende.
Konu değiştirebiliriz istiyorsanız burada. LOL var, bir sürü konu var.
Abi bir
LOL mü var?
GTA var.
dakika, bu oyunla ilgili bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Gerçekten bu oyunu oynayıp ezberliyor muyum?
Ay sürem bitti.
Ya en son 2 sene önce oynadım ben.
Abi bak eskiden öyleydi. Ama evet eskiden öyleydi. Şu an hiçbirimiz bayağıdır oynamıyoruz.
Bir şey söyleyeceğim.
Tamam, hep aynı.
Baştan başlatamıyor muyuz bunu? Melisa
Evet.
Bir saniye.
patladı.
Kurabiliyor mu istiyorsanız baştan bir daha öyle.
Abi adam bana Deceit'in içinden SS atmış Deceit açıldı diye.
Harbi mi lan?
<laughs>
Yalan oğlum ya, inanmıyorum ben.
Ya
At yiyelim mi bu zehirli oku?
Bu ne?
bunu nasıl yapayım? Dur şöyle yapacağım bir saniye.
Ya Tuğkan abi chatten gördü.
Ne bu ya?
Ben de Tuğkan abi chatinden gördüm çünkü.
<laughs> Sikik.
<laughs>
O zaman niye beni de ifşa alıyorsun, kendini de ifşa alıyorsun mal? Şu an zaten oynamıyoruz ki.
Holmes ne yapıyorsun abi?
Ya abi gerçekten yani ben de chatten baktım. Başka bir ihtimal yok. Bu chat nereden biliyor bunu amına koyayım?
Abi durun ben de bakayım.
Senin yayınından mı bakıyor?
<laughs>
Görüyorlar.
Onlar da Holmes'ten geliyor.
Holmes'ten görüyorlar.
Nasıl çiziyor amına kodum?
Ya sikerim böyle oyunu, en sevmediğim şeyler, kapatıyorum ben ya.
Aha çıktı.
Hile hurda.
Aa tamam chat eyvallah.
Bir de o kadar atların arkasından çıkış şekli şu. Prink. <laughs>
Gelin Deceit Deceit hadi.
Var ya büyük küçücük insanlar suya atlayınca blink diye ses koyuyorlar.
<laughs>
Hadi Deceit.
Amına koyayım ya, chatten bakarsanız olmaz bu oyun ama harbiden.
Ya yavşaklar.
<laughs> Niye bakıyorsun?
Yavşak.
Yavşaklar kendi bak.
Kendin bakıyorsun oğlum.
Yok bir kez baktım hayran ya.
He ayran ayran.
Oo.
Deceit deneyeyim be, içimde kalmasın.
Deneyelim mi DC'di? Bir el bile oynayalım en azından ya.
Masa üstüne dön.